Sally annesinin cenazesinde teselli bulamadan ağlarken aniden annesini tekrar görme isteği duydu. Umutsuzca tabutunu açmalarını istediğini ağzından kaçırdı. Açtıklarında korkunç bir sürprizle karşılaştılar. Güneşli bir öğleden sonra parkta geçirdikleri bir günün ardından eve dönerken on iki yaşındaki Sally ve annesi Claire'nin dünyası alt üst oldu. Arabalarına başka bir araç çarptığında ani bir lastik gıcırdısı ve korna sesi havada yankılandı. Çarpma ani ve sarsıcı olmuş, Sally'yi sersemletmiş ve şaşkına çevirmişti. Az önce olanlara inanamıyordu. Her yeri ağrıyordu ve şiddetli çarpmanın ardından etrafına bakmakta zorlanıyordu. Kazanın kaosu yatıştığında Sally'nin ilk endişesi annesiydi. Çaresizce seslendi ama Claire baygındı. Sonra annesine ulaşmaya çalıştı. Elini tuttu ve olabildiğince sıktı ama yine de yanıt yoktu. Şimdi yapmayı düşünebileceği tek şey çığlık atmaktı. Sally avazı çıktığı kadar bağırarak yardım istedi, birilerinin onu duyup yardımına koşmasını umuyordu. Çevredeki komşular evlerinden çıkıp hemen dokuz yüz on biri aradılar. Sağlık görevlileri ve itfaiyecilerin onları arabadan çıkarıp tedavi etmek için gelmeleri uzun sürmedi. Birkaç sıyrık olmasına rağmen Sally iyiydi. Annesi o kadar şanslı değildi. Ambulansa bindirdiklerinde Sally annesinin kendisinden çok daha kötü göründüğünü görebiliyordu ve bu onu çok korkuttu. Daha sonra yerel hastaneye götürüldüler. Saatler günlere dönüştü ve günler acı verici bir ağırlığa uzandı. Sally ve babası uyanık oldukları her anı Claire'nin uyanacağı ve her şeyin normale döneceği umuduyla annesinin başucunda geçirdiler. Hastane koridorları cesaretlendirici fısıltılar ve sempatik bakışlarla dolu ikinci evleri haline geldi. Doktorlar Claire'nin yaralarının ciddiyetini Sally ve ailesine açıklarken gergin ifadeler takınıyorlardı. Tedavilere ve aralıksız dualara rağmen Claire'nin durumu kritik olmaya devam etti. Sally'nin kalbi umut ve korkunun karışımıyla acıyordu. Annesinin iyileşmesi için hararetle dua ediyor, sevgisinin Claire'yi tek başına geri getirebileceği inancına tutunuyordu ama kaderin acımasız bir şekilde başka planları vardı. Ciddi bir öğleden sonra doktor ciddi bir bakışla yaklaştı ve Claire'nin öldüğü yıkıcı haberi verdi. Sally dünyasının onarılamaz parçalara ayrıldığını hissetti. Annesinin onun yol gösterici ışığının olmadığı bir hayatı kavrayamıyordu. Takip eden günler Sally için keder ve ezici bir suçluluk duygusuyla geçti. Bir şekilde annesini kurtarmak için daha fazlasını yapması gerektiği hissinden kurtulamıyordu. Günleri sessiz gözyaşları ve derin bir kayıp duygusuyla doluydu. Toplum Sally ve ailesinin etrafında toplanırken Claire'nin cenaze töreni için hazırlıklar başladı. Sally, annesine veda etmenin sorumluluğuyla küçük omuzlarında ağır bir yük hissetti. Seçilen kilise ailelerine yakın bir kiliseydi ve aileye ellerinden geldiğince yardım etmeye kararlıydılar. Cenaze töreninin ayrıntılarının çoğunu organize ettiler. Böylece Sally ve babasının bunu yapmasına gerek kalmadı. Böylesine ani bir kayıp yaşadıkları için bir etkinlik düzenlemeye çalışmanın yapmak isteyecekleri en son şey olduğunu anlamışlardı. Annesinin cenazesine katılma fikri Sally'yi çok üzmüştü.
Çok sevdiği birine veda etmek zorunda kalma fikri onu perişan etmişti. Bir yanı cenazeye katılmazsa annesinin ölümünün kesinleşmesinden kaçınabileceğini düşünüyordu ama günler kısaldıkça ve cenaze yaklaştıkça Sally bu durumla ilgili kabuslar görmeye başladı. Her gece aynı kabusu görüyordu. Sonunda yatmayı başardığında annesinin tabutun içinden adını haykırdığı korkunç bir kabus görüyordu. Korkunç bir deneyimdi. Kabusunda annesinin cenazesindeki insanların arasında duruyordu. Annesi ise tabutun içinde canlıydı ve çıkmak için tabutun içini umutsuzca tırmalıyordu. Annesi rüyasında şiddetli bir şekilde çığlık atıyor ve alçalan tabuttan kurtarılmak için yardım istiyordu. Sally her gece bunun gerçek olduğu düşüncesiyle soğuk terler dökerek uyanıyordu. Kendine annesinin aslında öldüğünü ve hiçbir arzunun onu geri getiremeyeceğini hatırlatmak zorundaydı. Annesini toprağa gömülmek üzere bir tabuta koyacaktı ama orada çığlıklar, yardım çığlıkları olmayacaktı. Sadece sessizlik ve acısı olacaktı. Cenaze töreninde Sally sessizce oturdu. Bu ana kadar geçen günlerde döktüğü sayısız gözyaşı yüzünden gözleri şişmişti. Kasvetli atmosfer onu boğdu ve göğsü dayanılmaz bir acıyla sıkıştı. Duygularını kontrol altına almak için umutsuzca çabaladı. Cenazeyle nasıl başa çıkacağı hakkında hiçbir fikri yoktu. Kendini deli gibi hissediyordu. Duygularını daha fazla kontrol edemeyen Sally aniden ayağa kalktı. Sesi acıyla titriyordu. Kızının hareketlerine şaşıran Deniz, Sally'nin babası endişeli görünüyordu. Neler oluyordu? Bir tür kriz ya da nöbet geçirmek üzere miydi? Herkes aynı şeyi düşünüyor gibiydi. Ne söyleyeceğini duymak için endişeyle beklediler. Sonuçta bir ebeveyn kaybetmek asla kolay değildir. Özellikle de çok erken olduğunda. Sally annesini görebilmesi için son bir şans vermek üzere cenazeyi durdurmaları için yalvardı. Herkes onu nazik sözler ve dokunuşlarla teselli etmeye çalışırken Sally'nin yalvarışları kulak arkası edildi. Sally'e bunun mümkün olmadığını anlatmaya çalıştılar. Her ne kadar onun için üzülüyor ve annesini neden son bir kez görmek istediğini anlıyor olsalardı, annesinin ölü bedenini dünyaya gösteremezlerdi. Hatta büyük annesi onu sert bir şekilde uyararak kendini toparlaması gerektiğini söyledi ama çaresizliği doruk noktasına ulaşmıştı. Artık kontrol edemiyordu. Artık ciddi bir şey yapması gerektiğini biliyordu. Kimse onu durdurmak için elini uzatamadan kararlılıkla tabuta doğru koşmaya başladı. Tahta kutuyu açmaya çalışırken elleri titriyordu. Birilerinin onu dinlemesi için yalvararak açmaya çalıştı. Neyse ki orada yalvarışlarını dinleyen ve sonunda isteksizce yardım etmeyi kabul eden yetişkinler vardı. Katılımcılar rahatladı ve son vedalarında bir kapanış bekleyerek tabutu açtı. Ancak gördükleri şey onları hayrete düşürdü ve nefessiz bıraktı. Bazıları korku içinde çığlık atarken diğerleri orada mutlak bir sessizlik içinde durdu. Clary zayıflamış ama uyanık olduğu her halinden belli olan gözlerini kırpıştırarak yatıyordu. Şaşkınlık yerini inançsızlığa ve ardından kontrol edilemez bir sevince bırakırken kalabalıkta toplu bir soluk yankılandı. Sally'nin kalbi umutla çarparak annesinin yanına koştu ve elini sıkıca tuttu.
Clary kızına zayıfça gülümserken Sally'nin yanaklarından rahatlama gözyaşları süzüldü. Bu mucizevi bir andı. Kimsenin beklemediği ikinci bir yaşam şansıydı. Sally ve babası tatlı Clary'i az önce koydukları tabuttan yavaşça çıkarmak zorunda kaldılar. Vücudu hafif ve gevşekti. Onu kaldırdıklarında zar zor hareket edebiliyordu ama zar zor da olsa yaşıyordu. Herkesin yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Clary neredeyse hiç tepki vermiyordu. Bilinci gidip geliyor, fırsat buldukça kızına gülümsemeye çalışıyordu. Sally tam bir şok içinde onun yanında duruyordu. Annesi gerçekten yaşıyor muydu yoksa rüya mı görüyordu? Sally'nin babası da onun şaşkınlığını paylaşıyordu. Sally'nin içine bakmasına ne sebep olmuştu? Annesinin hala hayatta olduğunu nereden biliyordu? Herkes Clary'yi canlı görünce çok şaşırmıştı. Hemen hastaneye götürüp muayene ettiler. Doktorlar da insanların şaşkınlığını paylaşıyor ve annesinin nasıl olup da ölü ilan edildiğini anlamaya çalışıyorlardı. Bunun gerçekleşmesinin tek yolunun vücudunun yaralanmalardan sonra geçici olarak onarıcı bir durumdan geçmesi olduğunu söylediler. Bu son derece nadir bir durumdu ama daha önce de olmuştu. Sally ve babası bunun nasıl ve neden olduğunu umursamıyordu. Bunun yerine Clary'e kavuştukları için son derece minnettardılar. İyileşmesini ve eski neşeli haline dönmesini sağlamak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardı. Şimdi iyileşme sürecinin ne kadar zorlu ve uzun olacağını düşünmek ürkütücüydü ama Sally sadece annesinin geri döndüğü ve birlikte önlerine çıkan her türlü engeli aşabilecekleri gerçeğine sarıldı.